Abi senin için iki dakika almam lazım.
Aç kapat. Bas marşa.
Erhan Arıcı ismim, Er-Sel Bilişim Firması Yönetim Kurulu Başkanıyım. Cihazımız Y T C, Yakıt Tasarruf Cihazı ismi. Ee, yakıtlarda araçlara monte edildikten sonra e, maksimum üçüncü depoda yüzde on beş ile yüzde otuz arasında tasarruf sağladığı gözlemlendi. Bununla ilgili e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden, Ege Üniversitesi'nden ayrı ayrı test raporlarımız var. Bunun haricinde e, bağımsız çalışan Amerikan Q A firmasından da uygunluk belgemiz var ürünümüzün. Bunların hepsini geçelim. Bizim ücret iade garantimiz var. Yani araçlara monte edildikten sonra tasarruf sağlamadığı takdirde tüm kullanıcılarımıza biz bu garantiyi veriyoruz. Ücret iade garantisini veriyoruz. Tüm araçlarda kullanılabiliyor, L P G hariç.
Ya nasıl ağır, ağır tonajlı araçlarda kullanabiliyor mu mesela?
Ağır tonajlı araçlarda da kullanılmakta. Kamyon, tır, otobüs bu tür araçlarda da rahatlıkla kullanılabiliyor. Ee, ekstra bilgi veriyorum. Ee, yüzde kırk oranında da performansı iyileştirdiği yine Ege Üniversitesi'nin yaptırdığı test raporlarımızda mevcut. Vallahi bu cihazı taktırdıktan sonra bir, e, biliyorsunuz yakıt maliyetleri arttığından dolayı e, yakıttan yana bir karları olacak. Ekstrasında da araçlarında yüzde kırka yakın bir performans e, kazanımı sağlanacak. Tüm Kahramanmaraş hemşehrilerimize Akdeniz Bölge Bayiliğini aldık. Akdeniz bölgesindeki tüm komşu illerimize de hizmet veriyoruz.
Hocam.
Cihazımızın fiyatı binek araçlar ve beş bin C C'ye kadar motor hacmi olan araçlar için bin sekiz yüz lira artı montaj bedelimiz var. Ee, beş bin C C'nin üzerindeki araçlar için de yine üç bin iki yüz lira cihaz bedelimiz var, ekstra montaj bedelimiz var. Ee, araçlar da kendisini üçüncü depodan itibaren amorti etmeye başlıyor.
Evet.
Yaptığı tasarruf sayesinde.
En güzel oraya Evet, yerim güzel.
Şu an aracı denediğimizde sizin de gördüğünüz gibi performansta bir düşüş yok. Aksine araba daha rahatlamış şekilde ilerliyor. Sağladığımız yakıt tasarrufu bahsettiğimiz gibi yüzde on beş ile yüzde otuz arasında üçüncü depodan itibaren tüm kullanıcılar hissetmeye başlıyor. Motorda şöyle bir etkisi var. Biz bunu Ege Üniversitesi'nden makine mühendisliği